Kızım hadi uyandır kardeşlerini artık.
Metin Tekin!
Yavaş kız. Kulağımı patlattın. Ay sanki biz bilmiyoruz buradan seslenmeyi. Git odalarını öyle uyandır.
Ya ahır gibi kokuyordur şimdi odaları, hiç giremem vallahi ha. Hem bu ne uykusu ya? Ben yatsam öğlene kadar kabahat olur yani. Bu ne rahatlık anne?
Kız hala uyuyor mu onlar be? Saat kaç oldu?
Ay vallahi sorma teyze. Günlerdir böyle. Gece yatmak bilmezler, sabah kalkmak bilmezler. Delirtirler insanı.
Nereye gidiyor bunlar böyle Suat?
Teyze Kilyos'a gidiyorlar ya. Plaj partisi mi ne oluyormuş? Gündüzden böyle mis gibi denize girip gece aralarına kadar partide dımtıs dımtıs eğleniyorlar. Sonra da böyle yatıyorlar camış gibi.
Evin beti bereketi kaçar böyle. Bu saate kadar yatılır mı? Git kaldır şunları hadi.
Ne plajıymış, ne partisiymiş. Doymadılar eğlenceye, tatile. Ay ben uyandıracağım vallahi bunları.
Aa!
Uyandır anneciğim.
Kalkın bakayım haytalar. Kalkın hadi. Kalkın oğlum. Hadi. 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 Uyanın. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ne oluyor ya?
Ay! Ay! O ne? Ne oldu suratına?
Ne oluyor Suat?
Ay! Bu da böyle.
Ne oluyor anne ya?
Ne oldu oğlum size?
Aa, aa, ay yanmış bunlar.
Ay!
Ya ne oluyor teyze?
Kalk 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 hadi.
Açma anne, açma ya.
Hadi. Hadi kalk kalk kalk.
Açma ya.
Haydi, haydi.
Açma. Kalk. Ya kalksanız abi.
Anne çekmesene.
Kalk.
Ay ne mana.
Ay! Ne bu haliniz oğlum?
Aa.
Gurur yüze ifadesi.
Happy Oğur. Bu ne be?
Uzun sürer anlatması teyze, hiç anlatamam yani.
Ablan star bebeğim. Oğlum yoksa...
Anne sakin ol, öyle bir şey değil o ya.
Ne yaptınız kendinize oğlum? Ne oldu?
Ya parti yazıyor öyle işte, herkes birbirinin üstüne anne.
Yıkanınca çıkıyor, merak etme anne ya.
Ha?
A anne öyle değil ama öyle çıkmaz yani lütfen. Anne ne yapıyorsun?
Ah, durun bakayım, durun bakayım bir fotoğraf çekeceğim.
Anne tükürükle çıkar mı? Anne.
Evet.
Ya abla.
Abla sen de çekme ya. Dur.
Ya abla yapma ya, yapma.
Çektim.
Acıyor böyle, acıyor. Suyla çıkacak anne, suyla.
Dur bakayım, dur bakayım.
Ya
Aa, of var ya.
Anne lütfen ya, lütfen. Abla dur çekme sen de ya abla.
Akşam avukat var. Babam var ya kesin dövecek oğlum sizi bu sefer.
abla.
Kesin dövecek. Çek çek.
Anne, anne bir dur, suyla çıkacak, suyla bak.
Ablacığım bunu aramızda halledebiliriz bence.
Acıyor böyle anne.
Düşünmem lazım.
Ya abla.
Hadi. Sen bir sırtını da dön ama bak orada star bebeğim yazıyor.
Ya of.
E ama onu da çekeceğim.